Çocuklar. Çocuklar bakın size ne getirdim. Oturun bakalım.
Oturun da.
Hadi bakalım oturun gel. Mira gel buraya.
Merhaba. Ben Mira'yım.
Macunlarımız. Keçi boynuzlarımız. Aman da aman. Ben içeceğim bu macunu. Gel aç Ela. Om, macun istersin keçi boynuzu mu? <laughs> Ela, aç ağzını. Om. Am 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 am. Aç. Mira gel mama. Gel. Gel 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 gel. Gel Mira'nın gelişi. Gel. Ham. Am. Aferin. Her sabah böyle yiyeceğiz tamam mı macunlarımızı? Gel. Aç aşkım.
Şu.
Su da vereceğim. Om. Oo, çok güzel değil mi anneciğim? Keçi boynuzu da vereceğim. Gel keçi boynuzu da vereceğim. Gel. Gel. Keçi boynuzu da vereceğim aşkım. Gel prensesim. Gel. Su mu istiyorsun? Vereceğim suyu. Keçi boynuzunu da vereyim kardeşine. Gel aşkım. Hoppa. Ham. <laughs>